Kalkın, TUAS on bin oldu. on bin özel soru cevap yapacağımızı söylemiştik. E, yapıyoruz işte.
Şu ana kadar izlediğiniz animelerden en favori üç karakteriniz.
Code Geass'den Lelouch, Fate Zero'dan İskender ve Konosuba'dan Kazuma. Kazuma'nın hani şu iki karakterle Kazuma'nın alaka seviyesi gerçekten
Ee, yok bu arada.
Bill Gates, Arda Turan ya.
Bocchi Rock'tan Bocchi.
Ya.
<laughs> Fate'den İskender benim de, bir de Bleach'ten Urahara var.
Dünyada Hunter x Hunter tüm shonenlerin en iyisidir diyenler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu konudaki fikriniz nedir?
Hunter x Hunter en iyi animedir. Hayır. J J K bu kadar popülerken neden J J K'ye özel bir video yok? Çünkü yapmak istemiyorum.
Bungo Stray Dogs hakkında ne düşünüyorsunuz?
Düşünmüyoruz.
Bakir misiniz?
Cevap verelim mi?
Pas.
Fullmetal Alchemist Brotherhood peak midir, mid midir yoksa kötü müdür?
Fullmetal Alchemist ne kötü ne de ortalama bir seri. Çok çok iyi bir anime hatta. Ama yani benim gözümde en üst düzeye oynayacak bir anime değil.
Keza benim gözümde hani iyi bir anime ama hani dünyanın en iyi animesi mi? Hayır değil.
Herkesin zaten en iyi, herkesin en iyisi kendine en iyidir, anlatabiliyor muyum?
Değişir ya, evet.
Şimdi kalkıp bir tane çocuk bana Dungeon Meshi dünyanın en iyi animesi abi dese nasıl çocuğum ben fikrini değiştireceğim ki yani? İyi bulduysa iyidir yani.
Döverek falan. <laughs> İzlediğiniz en tuhaf anime nedir?
Fooly Cooly ya da şey olabilir.
Genelinde.
Neydi ya? Magical Girl Destroyers diye bir şey vardı.
Ha ha ha. Veya yazın izleyeceğimiz olan geyikli
Evet.
<laughs> Top'tan şarkınız.
Hayatında her fırsatına geç kalan biri olaraktan Hayko'nun Geç Kaldım şarkısıyla Kabul Olur şarkısı beni bayağı iyi yansıtıyor. O yüzden onlar favorilerimden. Yabancı olaraktan da şeyi söyleyebilirim. Müzik kültürümü tamamıyla değiştirdiği için Sum kırk bir diyeceğim artık. Zaten ekranda görüyorsunuz grubun adını. Better Off Dead diyerekten bir şarkıları var.
Ben şu an hani güncel olarak dinlediğim şarkılardan aldım. Layla, Riptide, S O S ve Hal Hal.
S O S mi?
S O S.
Bayağı yardım mı dileniyor şarkıda?
Aynen. Abba yardım dileniyor.
Abba.
<laughs>
Bu adam, bu adam doksanlarda diskoya gitmiş olmalı dostum. Abba nedir ya? Profil fotom hakkındaki düşünceleriniz neler?
Şu haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir.
En sevdiğiniz underrated anime nedir?
Benim için Katanagatari ya. En azından Türkiye üzerinde Katanagatari.
Türkiye üzerinde Shirobako olur, Made in Abyss olur, Pimpon olur. <laughs> Hani benim var bayağı ya.
En sevdiğiniz romantizm animeleri?
Ore Monogatari, Tadakun Koi wa Shinai, Kimi ni Todoke.
Benim Tasogare Otome Amnesia ile Kokoro Connect.
Ben Tami Bakugan mı?
Hayda. Çok zor ya.
Azumanga Daioh hakkındaki düşünceleriniz nedir?
Herkesin sevdiği ama sizin hiç sevmediğiniz anime.
Isekai Horo Meshi, bir de Harumiya neydi, Suzumiya no Haruhi.
Ha ha ha.
Cemil olabilir mi? Cemil.
Benim söylediğim serilerse Fruits Basket ve Tokyo Revengers.
Neden? Ama neden?
Akino mu Rias mı?
Rias.
Top five waifu. Yok bizde.
Ki bir de zaten onlar maalesef gerçek değil bir de onlar. Ben çok üzülüyorum. N on birde satıldığını gördüm geçen anime kızının.
Alsaydı. Kaç paraydı?
Sonra baktım yastıkmış. Çok moralim bozuldu. Duşa girip ağladım. En iyi karakter ve hikaye denildiğinde sizin aklınıza ilk hangi hikaye ve karakter geliyor?
Benim aklıma hikaye olarak Tengoku veya Odd Taxi'nin hikayesi geliyor. Karakter olarak ise Griffith.
Ben hikaye olarak Fullmetal Alchemist derim, karakter olarak da Laito derim. Süper gücünüz olsa nasıl olurdu?
Güzel olurdu.
Bir seriyi değerlendirirken hangi kriterlere göre değerlendiriyorsunuz?
Animasyon, hikaye, karakterler, müzik. En çok hani hangisini önemsiyorum diyorsan ben animasyon önemsiyorum. Sonra geri kalanı geliyor.
Umut'tan farklı olarak ben diyaloglar ve karakterler diyebilirim. Eğer günlük hayatta bu kadar iyi anlaşamıyor olsaydık beraber bir kanalımız olmazdı. Ben üniversite üçüncü sınıfım. Benim için hayat bitti arkadaşlar. Hayatın deneme sürümü bitti artık.
Tabii canım.
Bundan sonrası...
yirmi bir yıl kullandınız, artık yaşayın falan. <laughs>
<laughs> Evet. Nerelisiniz sorusunun cevabı ise şey, ben göçmenim. Makedon göçmeniyim.
İzmirliyiz.
Değilsin. Sen değilsin.
Ya, ya şimdi burada doğup büyüdük abi. Buraya...
Ya kes muşlu herif.
Günlük rutinimiz.
Sabah uyan, kahvaltı et, tuvaletini yap, yataktan çık.
Bir videonuz nasıl hazırlanıyor? Bunu anlatan bir video çeker misiniz?
Kimse izlemez. Kurgu yapmak benim için eğlenceli bir iş. Ama dışarıdan izlemek için eğlenceli bir şey değil.
Değil yani.
Okumuyorsunuz. Videonun direkt üstüne yazdığım şeyi bile yorumlarda soru olaraktan soruyorsunuz. Film izlemek, müzik dinlemek, eskiden resim çizmekte, artık tasarım yapmak.
<laughs> Film olur, oyun olur. Kanalınızın isim ve logosu nereden geliyor? Nasıl buldunuz?
Ben buldum. Ben buldum da yani.
Taygen ve Umutların sohbetleri dedik. Sonra kısalttık. TUAS oldu.
TUAS oldu. Logoyu da baktım hani dedim turuncu ile siyah güzel gidiyor dedim abi. Angel Beats izlediniz mi?
Hayır.
Eğer öyleyse izlerken ağladınız mı?
Hayır.
İzledim, ağlamadım öyle.
Çünkü bize duygu yok.
Ya izledim ağlamadım. Güzel bir anime mi? Güzel bir anime, evet.
Harcandı dediğiniz karakter. Cyberpunk'tan Rebecca.
Ee, benim şey bu arada ya, Akame ga Kill'deki
Hangi anime dünyasına ışınlanmak isterdiniz? Bir kısıtlama yok.
sayayım mı şimdi hentai'lerim? Şey derim ya, Konosuba derim büyük ihtimalle.
Ben Mahou no Rettose veya Danmachi dedim. Hani büyülü dünyalar.
Ha, Danmachi, Danmachi benim için de olur bu arada.
Akarya. Hmm.
Hem giderim bir o belin kafasına bir tane şaplığa yapıştırırım. Bu kadar salak olunmaz derim yani, anlatabiliyor muyum?
Kritik soru.
Evet.
Eğer bir anime kızı olsaydınız nasıl olurdunuz?
Hayır, olmayacağım. Olmayacağım. Reddediyorum.
Saçım olurdu.
Baba ben senin hiç.
Bir ana karakteri batıran üç özellik.
Denji olmaz. Shinji olmaz.
İnsanların garip karşıladığı bir red flag'in. Ya bu tam şey değil mi ya? Instagram sorusu değil mi? Böyle bir tane platin saçlı bir kız dudaklarını büzerek attığı hikayede sana bu soruyu soruyor.
Hı hı.
Evet Umut, var mı?
Evet. Yok.
Ya benim de yok ya. Ben ne vaat ediyorsam partnerim de bana onu vaat etsin. Bu kadar basit yani.
Bir şey vaat etmiyorum.
Çok huzur verici bulduğunuz bir aktivite.
<laughs> Tek başıma olduğum sürece her şey.
İnsan sevmiyorum. Sakin bir müzik dinlerken eskiden çizim yapmaktı, artık tasarım yapmak.
Aç, açıyorum klasik müziği. Daha gazdan ıslatayım.
Ah. Klasik müzikten nasıl gaza geliyoruz? Abi o Beethoven'ın beşinci senfonisinde duramıyorum yerimde. Üstüne en çok düşündüğünüz video. Net bir şekilde MyAnimeList ve Anilist inceleme videosu.
Onun kurgusu aynen.
Kızlarla nasıl konuşuyorsun?
Gerçek hayatta kızlarla konuşamıyorum Furkan. Çok Utanıyorum.
Anime kızlarıyla iletişime geçmeni sağlayacak üç Sinan Engin repliği.
Número tres.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Número dos.
Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak.
Número uno.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum.
Made in Abyss hakkındaki düşünceleriniz neler?
Taş gibi seri. Bizim ülkemizin bir anime yiyor. Bu beni üzüyor. İzleyin oğlum. Önerin. Her yere yayın.
Dostum, havalı karakterler birbiriyle savaşmıyorlar. Ben neden bunu izlemeliyim ki? Salak mısın sen? Ben şimdi açacağım. Gojo'nun KitKat'a dönüşmesini izleyeceğim.
Yok ya, kazanırım.
Kanal hakkında değişmesi istediğiniz bir şey var mı?
Daha fazla abonemiz olması.
TUAS Beach Episode ne zaman? İkinci ne zaman?
Ee, ya siz filler bölüm seviyorsunuz anlaşılan.
Lesotho Zimbabwe iki sıfır yeniyormuş.
<laughs> İkinizin de tipleri videolarda kullandığınız tiplere benziyor mu? Biriniz bonus, diğeriniz kel mi?
Evet.
Baba ben senin.
Mushoku Tensei, ReZero, Frieren gibi isekai veya fantastik türdeki animelerden beklentileriniz nedir?
Japonya'da falan geçmesinler. Gitsinler bir yere yeşillik falan yapsınlar.
Evet abi, yani kalkıp şimdi Japonya'daki üç beş tane karaktere hadi buyurun havalı güçleriniz var ehe deyip fantastik olmuyor.
Akihabara'ya salmasınlar.
Aynen öyle deyince fantastik olmuyor yani. Daha ne bileyim Made in Abyss gibi olsun. Biz abidik gubidik yaratıklarla karşılaşalım.
Evet.
Mushoku Tensei gibi olsun. Farklı farklı krallıklar, aileler, ne bileyim büyüler olsun, anlatabiliyor muyum? Paprika ve benzeri yapımların yönetmenlerinden bahsetmiştiniz. İlgimi çekti. Size göre beş büyük yönetmeni sayar mısınız?
En başta Keiichiro Saito geliyor. Frieren ve Bocchi'nin yönetmeni. Ardından Satoshi Kon, Paprika, Perfect Blue, Jarchut hani biliyorsunuz. Natsume Shingo geliyor. One Punch Man, Sonny Boy ve Space Dandy'nin yönetmeni.
Sonny Boy.
Diğer bir yönetmenim ise Megumi Ishitani. Şu an kendi yönettiği bir anime yok. Hani One Piece'in birkaç bölümünde yönetmenlik görevi yaptı. Son yönetmenim ise Monogatari'nin yönetmenleri.
Yönetmenleri.
Evet, çünkü dört tane var.
Benim yönetmenler Satoshi Kon, Demon Slayer'ın yönetmeni, Hiroyuki Imaishi, bu şeyin Kill la Kill'in yönetmeni, Monogatari'nin yönetmenleri ve son olaraktan da Bocchi ile Frieren'in yönetmeni.
Hmm.
Oyunlarla aranız nasıl? beş yüz saat F M oynayan adam. İyi. İyi ya. Ben Hades'i çok severim. Öyle şey vurdulu kırdılı aksiyon oyunlarına bayılırım yani.
Sizce Hayao Miyazaki'siz Stüdyo Ghibli olur muydu?
Hayır.
İmkanı yok.
En sevdiğiniz anime stüdyosu ve seslendirme sanatçısı?
Stüdyo benim Production I G, Seslendirmen Aoi Yuki.
Benim Ufotable. Aoi Yuki. Hibike Euphonium hakkındaki düşünceleriniz nedir? Gay kızlar saksafon çalıyor.
İzleyeceğim bayağı taş gibi gözüküyor. Bir videonun editlemesi ne kadar sürüyor? yirmi yirmi beş saat arası ortalama.
İçeriğine ve uzunluğuna da bağlı tabi.
Evet. En sevdiğiniz tür?
Fantezi.
Gizem. En sevdiğiniz...
Baba ben senin için.
Bra.
Ben ben bu adamı çekip vururum.
En sevdiğiniz manga?
Oyasumi Punpun.
Medalist. En iyi anime açılışı ve kapanışı.
Inferno ve neydi? Soreha Takaku Kazewa Utao şey Fate Zero'nun ikinci kapanış müziği.
Sonra, sonra aynen. Fate Zero'nun
Ha bu arada açılış da şeyden. Fire Force'un ilk açılışı.
en iyi açılış olarak şu aralar dinlediğim Fatma olabilir. Steins, Steins Gate'in opening'i, ikinci opening'i, Innocent Elegance falan olabilir.
Fatma mı? Ha.
Kapanış olarak Feel ve Fire Force birinci sezonun ilk kapanış şarkısı. Vinland sezon ikiye Farm Sim diyen şahıslar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Mal olduklarını düşünüyorum. Yani <laughs> bakın arkadaşlar, bazı animeler, bazı eserlerde belli kısımların işlenmesi gerekir, tamam mı? Bu kısımların ağır tempo olması ve sizi sıkması gayet normal. Aynı şey mesela şeyde de var. Slime Isekai'de de var. Adam ülke kurduğu için işin bir savaş tarafı var. Evet, daha eğlenceli bir kısım, katılıyorum ama işin diplomasi ve bir şeyleri yerine oturtma tarafının da olması lazım. Orada nasıl onu işliyorlarsa burada da bizim Thorfinn'in gelişimini iyice anlayabilmemiz Bilmemiz için öyle bir kısma ihtiyacımız vardı. Bir tık uzun oldu mu? Evet, bir tık uzun oldu. Ama böyle kısımlara gerek var. Her ne kadar sevseniz de sevmeseniz de.
Aynen. Discord veya YouTube'da etkinlik açısından ileride ne düşünüyorsunuz?
Sizi videolara kattığımız videolar çekmeyi düşünüyorum. E, dolayısıyla Discord'da da kullanacağız bunun için.
Aynen. Vlog gelir mi belki?
Recep İvedik Bass Boosted müzikle bir araba vlogu çekmemiz lazım abi. Dororo hakkında ne düşünüyorsunuz? Enfes olduğunu düşünüyorum. Leziz bir macera animesi olduğunu düşünüyorum. Hatta Türkiye'de çok izlenmiyor ve bu beni derinden yaralıyor. Anime izleyicilerinin popüler kültür kölesi olduğunu düşünüyorum. En azından TikTok veya Instagram'da gördüğüm kadarıyla söyleyeyim. Hepsi aynı şeyleri izleyip seviyorlar. Kendi zevklerinin olduğunu söyleyemem. Siz ne düşünüyorsunuz?
Sadece anime için değil, hani film, dizi, oyun, her yerde böyle ki hani çünkü insanlar bir şey konuşuyor, o şey popüler oluyor ve böylelikle diğer insanlar onun haberi oluyor.
Kitap, müzik. Anime üzerinde şöyle söyleyebilirim. Bizim ülkemizde daha yeni yeni izlenmeye başlayan bir şey olduğu için, bir eğlence aracı olduğu için izleyenlerin yaşı küçük. Yaşın ufakken bir şeylerden etkilenme oranın çok daha yüksek. Dolayısıyla bir şeylerin hakkında yorum yapan insanlardan çabuk etkileniyorlar ve onların fikirlerini kendi fikirleriymiş gibi söylemeye başlıyorlar.
Aynen.
Dolayısıyla dediğin şeye bir yere kadar katılabilsem de bu sadece bunun için geçerli olan bir şey değil.
Abi benim şahsi fikrim ama eski animelerin o nostalji çizim tarzını daha çok seviyorum. Şimdiki animelerde çizim tarzları artık anime hissiyatı vermiyor. Plastik mi oğlum bunlar, niye?
Ya her dönemin kendine göre bir estetiği var.
E tabii tabii.
Misal şimdi çok daha gerçekçi çizimlere gitmeye çalışırlarken doksanlar seksenlerde daha yuvarlak suratlar vardı. Daha kocaman gözler vardı.
Aynen. Ya her animenin kendi hani görsel sanatı kendine ayrı ya, evet.
Sanat tarzı var, evet. Yani modern olmasına rağmen hala yuvarlak olan seriler de varken eski zamanlarda gerçekçi olan seriler de var.
Evet.
Ve dediğim gibi yani bir ton sanat tarzı var ya. Şimdi mesela Toilet Bound Hanako-kun ile Jujutsu Kaisen, ikisi de güncel animeler sayılırlar.
Evet.
Ve ikisinin de birbirinden çok ayrı bir estetikleri var, anlatabiliyor muyum?
Aynen.
O yüzden hangisi hoşuna gidiyorsa onu izle paşam.
Abi sence asla eskimeyecek, sürekli hatırlayacağın onda onluk bir anime var mı?
Tenki no Ko diyebilirim ya. Eskimez bence. Makoto Shinkai şerefsizi çok iyi çünkü.
O görsellerinde çok iyi ya.
Görsel anlam, bak görsel ve teknik anlamda çok iyi filmlere imza atıyor. Ben o yüzden Tenki no Ko'nun bir on sene daha eskiyeceğini zannetmiyorum yani.
Bir on sene daha eskimez, bir yirmi otuz seneye artık yavaştan şey olur.
Abi ben o zamanı ben de eskiyeceğim için çok umurumda değil ya. Sizin en sevdiğiniz müziklere, soundtracklere sahip anime veya anime filmi hangisi bilmek isterim. İyi kalibredeki fantezi animelerin müzikleri her zaman güzel oluyor bak.
ReZero.
Sekmiyor bu.
ReZero.
ReZero'nun da müzikleri güzel ya. Openingleri, endingleri falan güzel mesela.
O S T'ler.
Aklımda kalan bir O S T'si pek yok ama güzeldir ya, net güzeldir yani.
Aynen.
Anime olaraktan Made in Abyss derim.
Frieren derim ya. Frieren taş gibi şeyleri var. O S T'leri var.
Madoka Magica derim. Film olaraktan da Kimi no Na wa derim.
Bu arada Berserk iki bin altının O S T'leri taş gibi.
Evet öyle zaten.
My Brother'ın o hemen gelmesi beni... Ben onu şeyden sanıyordum. Eski başından sanıyordum.
Yok hayır, mesela şey Forces da var.
Evet evet.
Hay.
Yanımızda olduğunuz için çok teşekkürler arkadaşlar. Hani slide show'undan şu ana kadarki gelişimimizde hani yanımızda olanlar zaten onlar ayrı çıldırmışlar.
Evet. Bakıyorum ilk videoya, diyorum ki millet bunu izleyip abone olmuş.
Evet.
Vay.
Ben yapma, ben bakmazdım hani. Ben bizim kanalı ilk daha böyle yüz aboneyken falan görsem bu ne lan deyip geçerdim büyük ihtimalle.
Harbiden.
Onlara ayrıca teşekkür ediyorum ama yani aramıza yeni katılan ve kaliteden anlayan gurmeler, sizler de hoş geldiniz yani.
Çıkıyormuş falan şimdi.
<laughs> Direkt çıkıyor değil mi? Dislike atıyor. Beğendiyseniz beğeni atın, beğendiyseniz abone olun, beğendiyseniz yorum yapın, beğendiyseniz katıl.
Beğenmeyi. Discord'a gelin falan.
<laughs> Daha anlatıyorum böyle yarım saat.
Hani.
E peki o zaman sonraki sefere görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。